Bölgemizde portakal çeşitlerini, limon çeşitlerini neredeyse yani yüzde yetmiş seksen oranında etkiledi. Rekoltede ciddi bir eksilme olacak.
Son otuz yıl en büyük don afeti narenciye ağaçlarında verim kaybına neden oldu. Üretici ağaçlarını gözden çıkardı.
Bir gelir kaybı yaşıyoruz üç yıldır. Bir yıl dalda kaldı, ikinci yıl meyve olmadı, üçüncü yıl dondan etkilendi. İşte ilaç sıkmak zorunda kalıyor, gübre vermek zorunda kalıyor, işçilik yapıyor ama ürün alamayacak. Tabii ki bir devletten destek bekliyor üreticiler.
Şubat ayındaki zirai don Hatay'da büyük zarara yol açtı. Özellikle limon, portakal ve bazı mandalina çeşitleri kurudu. En iyi durumda olan ağaçların bile yüzde otuz civarında meyve vereceği belirtiliyor.
Maliyetlerle bugünkü şartlar altında narenciyeci de zor ayakta durur. Biz ayağımızın çarığıyla bu çiftçiliği yapacak ya sen de yönetici olarak yardımcı olacaksın.
Ürünü satıp para kazanmayı, borçlarını ödemeyi ve gelecek yıla yatırım yapmayı planlayan üretici ağaçlarını sökmek zorunda kaldı.
Don felaketinde zarar gören bahçelerin bir kısmında insanlar kökten söküyor. Artık yeniden dikme çabasındalar. Bir kısmı da boş bırakıyor, tarla olarak kullanma düşüncesi içerisindeler.
Hataylı çiftçi her şart altında üretimi devam ettirmek için direniyor. Bazı üreticiler yeni ağaçları bile dikti.
Sökülmedi.
Sulamalar bize çok ağır geliyor. Saat çok para tutuyor. Bir de ürünlerimiz geçen seneye nazaran yüzde otuz, yüzde kırk bu sene az olacak.
Zararın karşılanmasını istiyor üretici. Girdi maliyetlerinin aşağı çekilmesi de üretimin devamlılığı açısından önemli.
Kredilerimizden falan faiz almasın yani. Destek çıksın. Kooperatif kurulursa bu narenciye üzerine yani memnun olurum ya. Aracıların arasında eziliyoruz biz.
Türkiye'nin önemli narenciye üretim merkezlerinden Dörtyol ve Ersin'de üretici mağdur.
Çin, bir İran, bir Mısır gibi ülkelerle aynı pazarda, aynı koşullarda mal satıyoruz ama bizim maliyetlerimiz yüksek olduğu için rekabet gücümüz gitgide kırılıyor.